Neyse ben de dursun Özge Hanım.
Şarkı çalsa mıydı?
Şarkı çalsın istiyorsanız.
Şarkı çalsın. Bakalım ne çalacak sana?
Ben de eşlik edebilir miyim dans ederken?
Hayır, bu tamamen Ece'nin duyguları için. Buyurun Ece.
İsmail nasıl bakıyor?
Ben tam olarak anlayamadım. Beğendin mi, beğenmedin mi? Arada kalmış gibi bir.
Önce üzüldüm de sonra bir modum yerine geldi gibiydi.
Sonra da aynen yerine geldi.
Yani şöyle, ya bu saç benim dışarıdaki kadınlarda gördüğümde beğendiğim bir saç. Ama benim karakterime, yani bu benim karakterim, ben bu değilim.
İstersen şu katlarını şöyle öne alalım gene.
Hı hı.
Bir daha bak.
Yani uzamasını bekleyeceğim.
Ne beğenmedin kendinde, nesini beğenmedin?
Yani benim karakterime uygun bir saç değil bu. Yani bir de benim saçlarım da kıvırcık, bunu konuşmuştuk zaten. Ama sanki bu şey olacak gibi, ultra kabarıp hani hiçbir şeye benzemeyecek bir saç olacak gibi.
Aslında kabarıp bir öne dön. Kabarıp şöyle olacak, tam omuz.
Ama işte öyle mi olacak yoksa tiftil tiftil mi olacak?
Tam dediğim bu işte.
Nasıl olacak?
Şimdi tiftik tiftik olamaz. Bir de şu saç boyu karakterinle alakası yok. Karakteri, yüz hatlarını, karakteri geç bir kenara. Yüz hatlarını bile değiştiremez. Yani lütfen Hiçbir şey demiyorum. <laughs> Güle güle kullan diyorum. Hiçbir şey demiyorum. Yani o saçta ne yüz hattını değiştirecek bir boyda ne böyle seni basacak bir durumda.
Yani açıkçası şöyle ben orada bayağı stresli olsam da önce aslında izin veriyordum.
Tam kıvamında ve omuzda dedim, omuzdan uzun.
Hani ne kadar stresli olursam olayım. Açıkçası beklentim çok daha yüksekti. Ne kadar orada stresli gözükürsem gözükeyim. Çok sönük geldi.
Şimdi şöyle bir şey var. Senin yüzüne, şimdi karakter dediğin zaman şey oluyor. Ferit'in bir saça rezalet deyip geri çekilmesi gibi oluyor. Karakter demeyeceksin. Bu senin yüz hattını hiçbir şeyini değiştirmez. Bu bir. İki, sana arkası kısa yanlar uzun gitmez. Yüzün çünkü uzun ve geniş. Anladın mı? Enseyi çıkaramayız, ense boyunu çıkaramayız dışarı. Aslında zaten o kadar seni değiştirecek bir model yapmadım. Sen bugün farklı bir psikolojitesin galiba. Hiçbir şey değişmemiş. Böyle diyorsun ya, boyunu kısalttım, arka düz, yanlar kat ve yan katlarını da çeneden başlattım. Dudak hizası burun ya da gözden başlamış olsam eyvallah. Yüz hattın değişir. Çeneden başlayan bir yan kat yüz hattını değişemez. Yani biraz bilgi bilen biri konuşuyor, öyle düşün. Sen bugün ruh halin kötüdür, etkisinde kalmışsındır ama bir de böyle düşün.
Makyajın nasıl peki?
Makyajım güzel, sadece kirpiklerim biraz fazla yapışmış, o kadar.
Rimelden birbirine yapışmak mı?
Evet, kat kat olmuş.
Olabilir.
Bir şey diyemiyorum.
Yaptığım şeyin arkasındayım diyorsun. Yani başka bir şey söylemeyeceğim.
Güzel zaten. Genel görüntüsü güzel. Makyajım da güzel. Kirpiklere fazla rimeli üst üste kullandığımdan kaynaklanabilir o.
Olabilir.
Hı hı.
Nasıl buldunuz?
Düz bir kesim yaptı. Yanlarına kat verdi.
Yanlara çeneden kat verdim. Yüzüne gitmiş mi?
Yüzüne gitmiş. Ben kesimi kontrol etmek istiyorum. Müsaade varsa.
He tabii.
Bir tarak alabilir miyim? Arkanı döner misin canım? Başını öne doğru eğer misin?
Onu aldım. Özellikle oraları hep aldım.
Çok o kadar değil, o kadar değil. Ha.
Hatta başını sağ sol yaptırıp bir de sağ soldaki köşeleri de kısalttım. Hiç hata olmasın diye.
Çünkü düz bir kesim yaptığınızda
Tabii. Her zaman alttan çıkar.
saçı düz bırakmak cesarettir. Evet, kesimde hata yok.
Teşekkürler.
Ve ben Ece'ye önüne eğ dediğimde Özge Hanım siz de yanımdaydın.
Evet.
Yeter yeter diyordu. Aslında o öne eğdiğimiz tam püf noktasıydı düz kesimin. Çünkü kimi kuaför düzü keser bırakır. Size anlattım ya burada. Olur da öne baktığında sağa sola. Ben mesela düz keserken şöyle bir şey de yapıyorum. Düz bayanı tam sol yapıyorum. Şu alttan yine çıkacak mı ve tam sağ yapıyorum. Tüm detaylarını hani kusursuz olsun diye hepsini yapıyorum.
Yani tekniktir. Mesela o böyle yaptırıyordur. Ben vücudu düz bırakıp sağa ya da sola baktırıyorum.
He öyle de olur. O da oluyor.
Yani her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Her ustanın farklı tarzı var.
Makine kesimlerinde saçı makineye koyduğunuzda dümdüz kesildi gibi görünür ama başı hafif öne eğdiğinizde aşağıdan bütün hatalar çıkar.
Öne eğdin mi?
Yani düz bir saçın hatasını görmek istiyorsanız başı biraz öne eğdirip bütün hataları görebilirsiniz. Ama hata bırakmamış öncü saçta. Ha, istediği boydur, çok kısalmıştır, kendine yakıştırmamıştır. Onu ben bilemem. Öncüyle modelin arasındaki tartışmaydı.
Yo ben tam omuz dedim. Hatta omuzdan siz görüyorsanız eğer omuzdan bir tık da altta. Yani tam şurayı gösteren Özge Hanım da var.
Altta.
Tam şurayı göstermişim.
O da zaten kabardığı zamanki payı bıraktı.
Bir tık altta. Evet.
Şimdi Özge Hanım, bütün modellerimiz kesime ön yargılılar.
Kendi dalgasında omuz üstüne çıksın.
Ben de mesela çok risk almayı sevmiyorum kesimde. Çünkü burada kendimi göstereceğim diye o saçı en az uzatmak için 6 ay falan bir bekleyecek istediği boya gelmesi için. Belki daha kısa kessem bir yılını alacak. Hiç gerek yok yani. Geçen hafta da aynı şeyi savundum. Ben saç kesmek istiyorum diye bir kadın saçını budayamam yani.
Ben de geldiğimden belli bunu vura vura anlatıyorum ama anlatamadım herhalde. Kendi çıkarlarım için modelimi rezil edemem dedim. Çünkü bugün bitecek, belki biz gideceğiz ama o kesin gidecek.
Ama kısalttın.
Yarın yanında yokum.
Kısalttın ama.
Tabii kısalttım.
Hani kendi çıkarlarım için değil dedin.
Kısalttım burada kesin.
Ferit sen nasıl buldun?
Omuz üstü dedim.
Ben bir kere kesim göremiyorum. Şimdi Özge Hanım size göstereyim ben.
Göremiyor musun?
Şöyle göremiyorum.
Ha, kısaldı da o yüzden diyorum.
Yok, yok onu demiyorum. Yani makineyi ben size bir tur şurada anlatayım. Siz kesersiniz yani. Yani makineyle fönünü çekeyim, böyle böyle yapın diye anlatayım. İkinci seferde yaparsınız. Üçüncü sefere gerek yok. Makine kesim yeri bura değil bence.
Şimdi Ferit'in sanattan anlayışı verdiği cevap yani tam oturuyor.
Bence olmamalıydı. Tabii yani biz bilmiyoruz. Burada bir tek mesleği sen biliyorsun.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.